Merhaba Minecraft 1v1'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Spine PvP'de PvP atacağız yani, böyle 1v1 çekeyim dedim. Full Bedion'da çekiyordum, böyle anlatayım aga. Full Bedion'da çekiyordum, ben de girip de azıcık Spine'da çekeyim dedim yani, full Bedion olmaz yani. Azıcık da böyle şey 1v1 şey yapayım dedim. Tabi Bedion da 1v1 aga, SC'sine girip de çekebilirdim ama ne yaptım, çekmedim yani. Neden onu bir söyleyeyim, çünkü neydi adı? Neydi adı? Neydi lan, adını unuttum. Yani full Bedion olmaz yani. Birazcık daha, yandım mı? Yanmadım. Birazcık daha tamamdır, aldık adamı. Birazcık da girip Spine PvP'de oynayayım dedim. Spine'de güzel yani, böyle Survival Games maplerinin şeyleri falan gelince güzel şey oluyor yani, güzel kapışmalar oluyor beyler. Bunu da söyleyeyim yani. Siz de gelip burada yani ben böyle ara sıra ısınmak için falan filan ve abi Türkler küfür ediyor alttan ya. Neyse ben ara sıra falan filan böyle oynamak için giriyorum yani. Siz de girerseniz böyle PvP'de atıyorum ara sıra. Duel falan atarsanız kabul edebilirim yani. <laughs> Neyse böyle aga, şöyle saate bakayım, tamamdır. Yani böyle PvP'de güzel bir şekilde PvP'de oynayabiliriz beyler. Bayanlar hop. Şöyle blokit. Aa, bu adam deli gibi blokit yapıyor ya. Ay Allah'ım ya Rabbim. Blokit yapmayacağım da sana ben blokin babasını yapacağım bundan sonra buraya. Çünkü aga adam cidden blokitin babasına vurdu yalnız. Gel buraya, ben de sana blokit yapalım. Tamamdır, aldık. Ay. Şöyle falan. Aa! Lan dur. Lan. Ah. Dur ya. Dur ya. Ya of, çıldıracağım, dur. 4 tane okum var, sakin. 4 tane ok. Hayır. Tamamdır, aldık. <laughs> Bu arada adam da deli gibi blokit yapıyor. Abicim bu adam gelmesin artık. Bir saattir aynı adam, sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım beyler ya. Yine aynı adam geldi ya. Yine blokitçi reis geldi ya. Tamam, biz de blokit yaparız abi, hiç sıkıntım var ya. Blokit vs blokit. Blokit vs blokit olur yani, dostumsun sen. Ananın var ya. El abi bak şu ya, bol spam yapma bari. Blokit yapıyorsun. Yani tamamdır. Yarım kalple aldık adamı. Adam ama cidden güzel bol spamlar, güzel blokitler yapıyor yani. O zaman biz de here we go'layalım. Şöyle hop, şöyle söndür. Ananın var ya. Şöyle şöyle yaptım.
Şöyle yaktım aga. Yandı mı? Yandı yandı yandı. Tamam, oyun bende. Yanan kişiyi her daim keserim ben. İddiamı da koyarım buraya. Hop ten attım lan adama falan filan. Neyse 7.5 kalple kestik aga. Lütfen aynı kişi gelmesin. Allah için ya, ama bokunuzu çıkartmayın ya. Bedliyon ya. Ne bedliyon ya? Spayın ya. Vallahi bokunu çıkarttınız şu an ya. Vallahi bokunu çıkarttınız. Adam yenilip yenilip duruyor. Aha sıçtım. Adam yenilip yenilip duruyor yani, adamı gelip gelip duruyorsunuz neyse. Allah dur, ekrana tükürdüm. Dur dur lan dur. Tamam. Gel şimdi abi, yaktı yaktı yaktı, şu an yaktı aga, beni yaktı. Bir de şimdi üstüne bol spam yapar ya, ne kadar tatlı. Dur, yanarsam böyle ölürüm ya. Yanarsam ölürüm beyler, ama durun, pes etmek yok. Yes, onu da ben yaktım. Şimdi okla. Yes. Aa, ölmedi. Vay anasını sattığımın oğlu. Heh tamam, yakamadım bu sefer. Şimdi kimde? Oyun bende bence. Ben de yakamadım anasını. <laughs> Neyse dur, ben alacağımı düşünüyorum. Düşünme. Bak beyler, böyle alamam alamam derseniz alamazsınız ama alırım derseniz alırsınız. Gördüğünüz gibi 5 kalple aldık adamı. Oh be, farklı adam geldi. Yemin ediyorum ben bıktım adamla pip atmaktan. Şöyle başka reisler gelsin ya. Oo dostum, sen de kendine ok atıyorsun. Kendine ok atıyorsun. Hop şöyle yan bakalım. Hop hop. Güzel, 8 kalp. Oy, like yorumda atmayı unutmayın daha fazla PvP için. Hop şöyle ten atalım mı aga buna? Ten atalım bence, ten atalım reisler ya, ten atalım bence. Dur şöyle okla. Yalnız bir tane vurmaması lazım bir de ten atmamız için. Aa vurdu artık ya, yandık. Neyse dur, ten atacağım beyler. Şöyle. Hadi ya, can dolmuyor. Aa 9.5 kalp lan, ten atamadım ya. Canım dolmamış. Ben canım dol zannettim. Oh, başka birileri geldi. Şöyle. Hop. Oo, rekte bak. Rektin. Abi rektin. Oo, rekte bak. Bu arada bir tane izleyici böyle Azeri bir izleyici, ona da buradan selam. Benim Özkan PvP inanılmaz rekt atıyor diye bir video atmış. Onu da izledim. Cidden benim eski videomdan güzel bir şekilde rekt videomu almış. Güzeldi, oraya koymuş. Dostum ten attım lan. Yemin ediyorum ten attım adama. Güzel de bir şey olmuş diye düşünüyorum yani. Güzel bir video yapmış arkadaş. Benimle ilgili benim bir videomdan almış aga. Bu aynı adam mı? Aynı adam mı? Aynı adam. Vallahi aynı adam. Bu adam vurmuyor aga, böyle bekliyor falan. Yanınca mı vurmuyor oğlum? Senin duyarlılığın mı var? Vurmuyor. Aha dur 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 dur. Blok it ha. Dur dur. Blok it. Dur ben yapmayacağım. Aha yapacağım. Blok it yapıyor adam, dur. Ay ana. Sakin. Tamam sakin. Dostumsun. Tamamdır, aldım. Oy abi yine mi aynı adam ha? Abi Europlay geldi ya. Ha bu yok, bunu ben tanımıyorum.
Tamam, kendini yaktın dostum. Eyvallah. Benden teşekkür ederim. Tamamdır. Bunu da aldık. Şöyle azıcık daha PvP'ye girelim. Şu, abi yalnız şu an kötü bir şey olmadı. Tamamdır, go'layalım. Bak orada okla bekliyordur. Tamam, beklemiyormuş. Şöyle blokit yaptım. Blokit. Aa, kendimi yaktım lan. Aga oyuna bir drop. Neyse aldık. Oy. Bakalım hiç gelmeyen şöyle adamlar yok mu ya? Güzel böyle pipa, tamamdır. Bu güzel pipa atıyor. Görünüşünden belli adamın. Şöyle daldım. Tamamdır aga. Alsa da eğlence için oynuyoruz. Abi ya 0.5 kalple aldı. Helal olsun dostum sana ya. Vallahi güzel oynuyormuş arkadaş. Hakkını vermek lazım yani, hakkını vermesek kötü olur. Hakkını verelim. De blokit mi yapıyor, jitter mı anlayamadım ama şöyle biz blokitle dalalım yani. Abicim senin bak ya, bot spam yapıyor abi. Neyse dur. Dur, bu sefer ben alacağım. Bu sefer ben alacağım. Tamamdır, aldık. 2.5 kalple aldık. Neyse hadi bakalım, bir daha alırız inşallah diyorum. Şöyle Allah'ın izniyle hop. Allah ekber. Biz abicim ya. Of abi, ok bot. Oha! Ya abi bu ne ya dostum, bu ne yani? Bu ne? Adamlık değil ki bu senin yaptığın yani. Burada alsam bile burada abi ananız öldüm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sövmek istemiyorum sana bak sana. Tamam, SS aldım ya abi sik. Ya böyle bir şey yok ya. Kur'an çarpsın yok ya. Böyle bol spam yok. Ten diyor. Allah belanı versin ya. Tenmiş geri zekalı. Hem SS aldım bak, sinirlendim ya. Vallahi bak bir tane videoda sinirlendirtmeyin ya. Vallahi aga. Abi hack geldi galiba. Yok, hack değil. Hack misin? Ya ten diyor geri zekalı beyler ya. Görün aga. Ya cidden diyecek bir şey yok. Ten yazıyor bir de ya. Ya çok büyük bir şey başardın. Tamam, ten atmak o kadar kolay bir şey değildir ama cidden sana cidden 4 tane o güzel bol spamına teşekkür ederim. Sen de oltalayıp oltalayıp durma ya. Ölüyorsan öl, alıyorsan al ya. Ah, ben de buna rekt attım. Şu an çok mu sevindim? Yo. Neyse aga, şu PvP'den sonra da çıkacağım. Vallahi sinirlendim. Vallahi uyuz oldum ben şu adama. Şöyle yaktım. Ya ben mesela daha deminki adamı 9.5 kalple kestim sizin önünüze. Ben orada çok mutlu oldum mu? Tamam yani sevindim ama yani öyle tön yazdım falan. Neyse aga ya, diyecek bir şey yok. Yani adam bir tane atmış. Bir de aga ben o adama bol spam yapmadan aldım, bu bir. Neyse dur şöyle. Mesela bak ben bu adama da güzel bir şekilde rekt atar mıyım? Atmaya çalışayım, dur hop. Neyse bir daha girelim. Çünkü siz 1v1'leri seviyorsunuz aga. Hop şöyle güzel oynayan birisi gelmiştir inşallah. Güzel mücadele geçer umarım. Evet.
Şöyle kaçtı adam oraya doğru. Abi ya yaktı ya. Of, yaktıysa GG'yiz beyler ya. Ya abi yaktın da yalnız bol spam yapma ya. Abi. Yapma ya. GG tamamdır. Abi ben bunu Tarkan diye okudum. Talkanmış aga adı. Adamın adı. Evet şöyle daldım beyler, bu son barda, bu son PvP. Tamamdır. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.